TÜRSAB Düzce Yönetim Kurulu üyesi ve Batı Karadeniz temsilcisi Ercangüner, Oksijen Medya mikrofonlarına yaptığı açıklamada Kaynaşlı'da bulunan Korugöl Tabiat Parkı ile ilgili önemli bilgiler verdi. Güner, Düzce turizmi için bir değer olacak olan Korugöl'de restoranlar, kır bahçeleri, piknik alanları ve bungalovların yer alacağını söyledi.
Korugöl Tabiat Parkı'na Düzce Belediyesi iştiraki Beltaş ile Türkiye Seyahat Ajantaları Vakfı ortaklığında gelişen bir proje yapılıyor. Projede de günübirlik alan ve daha sonrasında imal edilecek olan konaklamalı alan şeklinde iki etaptan oluşan bir proje yapılacak. Günübirlik alanın inşasına bu sene başlanacak. Nasip olursa turistlere, doğa severlere ve Düzce halkının hizmetine de bu sene sonuna doğru günübirlik alanı açmayı planlıyoruz. Günübirlik alanda restoranlar, kameriyeler, piknik alanları vesaire bu tarz bir yatırım olacak. Daha sonra imal edilecek konaklamalı alanda ise bungalovlar, yine restoranlar inşa edilecek ve inşallah Düzce'mize, doğa severlere hayırlı bir proje olur diyoruz. Şu anda inşaatımız devam ediyor. Tabiat Parkı'nın içerisine bireysel girişlerde bir kısıtlamamız yok. Kişilerin kendileri geldiklerinde araçlarını sadece içeriye alamıyoruz. Araçlarını Milli Park'ın dışına bırakmak şartıyla tabii ki buradan faydalanabiliyorlar. Ama inşaat olduğu için araç içeriye alamıyoruz. Önümüzdeki süreçte araç almaya da başlayacağız.